Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün sizinle ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar, bugün sizinle Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Car Parking, Car Parking, Car Parking, de Car Parking. Evet arkadaşlar, Car Parking oynuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. En son baktığımda arkadaşlar altmış üç aboneydik. yüz aboneye doğru çıkalım. yüz abone arkadaşlar. bir iki tane sıfır. yüz abone yapalım arkadaşlar lütfen. Bu videolar kolay kolay çekilmiyor. Bu benim kaçıncı olmamıştı bu ki benim kaçıncı videom? Dördüncü videom herhalde arkadaşlar. Dört videodur aynı şeyi çekiyorum arkadaşlar ya. Kaydetmiyor Mobizen. Honda'mız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kodafiye, Modafiye yani. Ben Kodafiye diyorum. Canım öyle istiyor. Bizim Honda orada, bekleyin bir. Bakın orada Honda'yı tamir ediyorlar. Bizim Honda hangi renk? Vallahi cidden eseleri vuracağım ya. Abim benim Honda'yı tamir etse o da ne diyeyse boş boş bir şey yapıyor öyle. Diğeri de öyle kas yapıyor öyle. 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 Ama benimki tamir etseniz ne yapıyorsunuz siz orada? Arkadaşlar bu arada offroad yapacağız. Gelin. Cihan Kosif'in Rex'i onun arkadaşlar. Cihan Kosif'in Rex'ini bilmeyenler varsa Cihan Kosif yazsın. Görürler arkadaşlar. Bayağı bir denedim. YouTube'a girince Mobizen şey oluyor arkadaşlar. Size gösterecektim. YouTube'a girince Mobizen kendisinden çıkıyor. O yüzden gelin. Cihan Kosif de şunu kullanıyor. Car Parking oynuyor Cihan Kosif de. Cihan Kosif'i seviyoruz. Videolarını kaçırmıyoruz. Geçtik arkadaşlar büyük ihtimalle. Nerede o Rex, Rex, Rex? Rex'i kaç almışlar arkadaşlar. Ha, bak buldum. Arkadaşlar bu. Ya da arkadaşlar bunu almayız. Bunun fiyatı kaç paraymış hemen görün. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bin. Böyle bir tane B M W var. Bir tane de Peugeot var arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bir. Size göstermek istediğim bir tane araba var. Gelin arkadaşlar. Bu muydu lan? Bu değil. Nerede, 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 nerede? Nerede lan o? Buralarda mıydı o? Değildi herhalde.
Nerede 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 nerede? Nerede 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 nerede? Bakın arkadaşlar, istediğiniz arabayı gösterin. Alma sıkıntı değil. Paralı olmasın. Şeyli olmasın da şu altında adını biliyordum, unuttum. Onlardan olmasın. Yalı Çapkını'ndaki Mercedes. Mercedes arkadaşlar. altı yüz altmış beş bin T L. Merak etmeyin arkadaşlar, para dileneceğiz. Biliyoruz arkadaşlar var yani bana gönderecek. Dileneceğiz değil, gönderecekler var. Arkadaşlar bu arabayı alalım mı? Ne dersiniz? Kusura bakmayın. Uykum geldi. Sorun yok. Sizin için çekeceğim bu videoyu. Arkadaşlar bakın, B M W konusunda bunu mu alayım? Yoksa bunu mu alayım arkadaşlar? Hangisi? Bana göre bence arkadaşlar şu siyah alalım. Bunun motoru kaç? dört yüz. dört yüz dört yüzlük. Bu B M W'ninki kaçlık? Ee, ki üç yüz kırklık arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kaç paramış? üç yüz otuz beş bin lira. Bu muydu? Bu değildi. Neredesin? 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 Ya da arkadaşlar şuna bakalım ya. Şu daha güzel duruyor. Benim gözüm e, şuydu. Bu güzelmiş. üç yüz doksan beş. Sorun yok arkadaşlar parada. Ama para biriktirmek için biraz şey yapmak lazım. Arkadaşlar bence bu B M W'yi alalım arkadaşlar. dört yüz on bine alalım arkadaşlar. Haftaya çekerim bu videoyu, alma videosunu. Haftaya çekeriz, alırız. Sonra arkadaşlar bir güzel modifiye edip dört yüze beş yüze bırakırız arkadaşlar arabayı. Çünkü ar-, arabayı motor takacağız, şey yapacağız. Motor takmaya bile gerek var arkadaşlar. dört yüz yirmi H P, dört yüz yirmi H P'sine basacaksın gaza. Arkadaşlar yani haklı değil miyim abi? Haklıyım. Bir öyle bir tane Honda var. Burada da Honda var. Kusura bakmayın, uykum geliyor. Saat on arkadaşlar. dokuz elli gibi bir şey. dokuz elli, saat dokuz elli arkadaşlar. Uykum geliyor. V on altı motor kaç diyor la? otuz dokuz T L diyor. İyiymiş. Tüm arabayı yıldızlara seçsek mi? Yo yo yo, Allah kahretsin.
Car Parking bize böyle şey verse para. Her şey çok pahalı. Eski ekonomi şey yapmayın bence Car Parking size. Heh, bu da zaten kalan gidik. Ne uykum geldi be. Diş design diye markasında rol yazıyor. O rol dursun. Şuraya bir Türk bayrağı mı yapsak arkadaşlar? Aynen. Gelin beraber bir Türk bayrağı yapalım. Onda logosu ne olacak neyse. Ayarlayarak yapacağız mecbur. Honda logosunu kapatamayız genç. Şöyle dur inceltiyor. Şöyle kalınlaştır. Sen nereye gidiyorsun? Aynayı neden şey yapıyorsun sen? Hayda. Şimdi de ayna gidiyor. Ay. Bunun aynayla bir işi yok ki. Canım arkadaşım bak. Heh. Tamam. Öyle uzat kendini ya. Allah Allah. Sana şöyle güzel bir Türk bayrağı geçireceğiz. Hiç merak etme. Çok güzel olacaksın. Heh, şöyle. Çok şey yapmayalım. Tamam. Böyle iyi gençler. Kaç para? yüz lira. At gitsin. Sonra. Lan hayır hayır. Oyundan çıkma. Çıkmadı Allah'a şükür. Elim yanlışlıkla şey düğmesine geldi. Nerede bayraklar? Geçtik mi belki hacı? Hacı geçtik mi hacı? Geçmedik. Daha da ileride. İlerisinde ilerisinde. Neyse arkadaşlar ya şuna yapalım mı? Buna yapalım. Bunu ayarlarız ya. Sıkıntı yok bunun da. Önceden hep bunu Türk bayrağı yapardım da. Adamlar yapıyor nasıl yapıyorsa. Kalınlaştıralım azıcık şunu ya. Abi kalınlaştırma yok mu ya? Kalınlaştırma yok. Arkadaşlar bu arada farklı ülkelerin haritasına da girmemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın diyecektim. altı bin diyor vay. Oğlum ben sana nereden çıkartayım? Yok. dört bin lira ben ne alacağım? Car Parking ucuzlaştır şunları. altı bin diyeyim vallahi bozuşuruz ha. Aa, takıldı ya la. Takılmadı gençler, şaka yapıyorum. Ciddi takıldı mı lan? Başla. Seviyeler bakalım bir. Az takılmış gibi ha. Bakın takılmamış.
Hayda. İyi ki arabanın kaskosu vardı. Emre taksinin kaskosu var mı bilmiyorum. Benim kaskom var. Vlogların gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın o gün gönderdim ya, bazı sorunlardan dolayı video böyle bitti videosu. Anlatıyorum arkadaşlar. Ben video gönderirken YouTube'da sorun oldu. YouTube'da bunu göndermediği için video geri yüklenmiyor. Hatta videonun başlığı tamircili bir şeydi. Zaten gönderilmiyor da. Ben size göstereceğim arkadaşlar. Bir, bir çözüm varsa yazın. Yapalım. Arkadaşlar. Abone olun. Like de atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu çarp çarp duruyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arabada hasar gördük. Normal bir şey görebilirsin. Normal değil mi gençler? Normal. Ve altı altı on iki bak. O şeyde. O şeyde altı altı yıldızlı altı binse sorun olacak. O yüzden bir daha biriktirelim bir kere daha. Zaten arkadaşlar bir yapışınızda bin lira veriyor. Menü bak. Orada üç yüz otuz ben hemen çıktım için bak. Bakın beyler bin lira veriyor ya. yirmi kere yaparsanız yirmi bin lira. yüz kere yaparsanız yüz bin lira. iki yüz kere yaparsanız iki yüz bin lira. Bizim aldığımız araba kaç? üç yüz bin lira. üç yüz on lira. Hayda. Çok zarara gireceğiz. Bunu üç yüz kere yapacağız. üç yüz kere maşallah. Her gün yüz kere yaparsak arkadaşlar. Menti penti penti. Bir arkadaşlar benim kardeşim hesabını göreceksiniz. Çocuk da para kaynıyor ya. Ben hepsini harcıyorum gidiyor. Çocuk harcamadan. Çocukta şu anda belki dört yüz bin lira vardır. iki yüz otuz beş bin lira mıydı en son? Böyle bir şeydi arkadaşlar. Çocuk benden zengin. Arkadaşlar videolar sık sık gelmiyor olabilir. Sık sık gelemez belki. Çünkü ders çalışmam gerekiyor. Derslerimi çalışıyorum. Şu an sabahın köründe kalktım, videoyu çekiyorum arkadaşlar. Siz de bir abone olup like atmayı unutmayın yani. Abonenizi alırım be.
Şöyle yapamaz mıyız bunu? Azıcık küçülsek. Az olur gibi ya. Küçült. Küçülse abim. Ben sana öyle mi dedim lan? Tamam, karşısında da bunu geçirelim. Shorts videolara göndermeye devam edeceğim arkadaşlar. Göndermeyin, göndermeyin diye şey yapmayın. Kanala abone olun, like atın. Kaç aboneyiz arkadaşlar ya? Bu aboneler sizin sayenizde oldu, bizim değil. Biz gönderiyoruz, siz beğeniyorsunuz, abone şey yapıyorsunuz yani. Videoları beğenin arkadaşlar. Kolay değil bu videoları çekmek. Bak bunu ayarladık. Şimdi şuradan bak yanlış yaptık. Şunu küçült. Hayda. Arabanın her yeri bir arabanın her yeri mi arıza olur ya? Bak. Bak şimdi bak. Bak bak bak. Küçült. Getir şuraya tak. Hı. Şimdi bu sorun oldu. Sorunu nasıl gidereceğiz? Ha böyle. Sonra bunu da yükselt. Yap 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 tamamdır. Diyecektim. Gençler bu nasıl araba ya? Arabadan çektiğimiz şeye bakın ya. Üf, bırak şunları. Bırak şu işleri. Şunlar yüzünden altı bin liramız kaldı. Abi sattım. Verin benim paramı ya. Sattım ama ya. Car parking olmuyor böyle. Bir dakika arkadaşlar. Kardeşim uyandı. Hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şunu da ayarlayalım hadi sizin için. Kardeşim alıyor. Tamam, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.